Gelen müşteri yok yani dükkanda satışlar yok.
Pandemi sürecinde yani burada çoğu esnaf
Kapalı olduğumuz için yani açmadığımız zamanlarda da müşteri
yani çelenk kapatmak zorunda kaldı. Burada mesela sabah dokuzda onda açak esnaf dükkan açıyorsun, öğle akşam
içerisinde.
Pandemi dönemi tabii tüm Türkiye'yi, dünyayı etkiledi sonuçta. Ee, sıkıntılı bir süreç. Ee, yaklaşık bir üç dört ay dükkanlarımız, ofislerimiz kapalıydı. Bu pandemi sürecinde e, kolay değil yani kira vermek, vergi vermek, e, işte personele para dağıtmak zor bir süreç. Ama işte yavaş yavaş inşallah bu pandemiden kurtarılırız. E, bu pandemi inşallah bu virüs belası bütün dünyadan gider. Herkes işine sağlıklı bir şekilde döner. Yani inşallah devletimiz de bu konuda herhalde uğraş veriyor. Sonuçta uğraşlar da boşa çıkmaz. E, sağlıkta da gerçekten bir mücadele var. O mücadeleyi de göz önüne aldığımız zaman oradaki çalışanları, doktorundan, hemşiresinden, temizlikçisinden hepsine teşekkür ediyoruz ayrı ayrı. Verdikleri mücadeleden dolayı.
Geçti, geçmedi, daha doğrusu devam ediyor. Bekliyoruz.